Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle beraber kolajeni konuşacağız. Son zamanlarda biliyorsunuz çok fazla kolajen hakkında bilgi var. Ben bunların hepsini küçük bir özetleyeceğim. Kendi fikrimi anlatacağım ve ayrıntıları gerçekten kullanmalı mıyız, kullanmamalıyız, hangi tipini kullanmalıyız bunları anlatacağım. Şimdi kolajen ne demek? Buradan başlayalım. Kolajen kolajdan geliyor. Aslında vücudumuzun bir çimentosu gibi düşünebiliriz. Bir arada tutuyor ve yaşlandıkça bu kolajen vücutta azalıyor. Bu yüzden takviye almamız gerekiyor. Takviye olarak da tip 1 ve 3 olan cilt için, tip 2 olan da vücutta eklem ve işte kemikler için kullanılıyor. Fakat bu üçünü bir arada almak çok daha faydalı. Bu yüzden alacağınız kolajenin tip 1, 2 ve 3 içermesi gerekiyor. Bunun haricinde bunun yanında da C vitamini, çinko, biyotin gibi vitamin ve mineraller içermesi gerekiyor. Ayrıca glikoz içermemeli, işte tatlandırıcı içermemeli, renklendirici içermemeli ve helal sertifikası olmasına eğer hani bu konuda dikkatliyseniz lütfen dikkat edin. Demin anlattığım özellikleri sağlayan bir kolajen var elimizde. Hud kolajen. Bu Hud kolajende tip 1, 2, 3 kolajenler var. C vitamini içeriyor, koruyucu içermiyor, şeker içermiyor. Aynı zamanda da işte C vitamini içeriyor, helal sertifikası var. Bunlar çok önemli. Peki nasıl yapacağız biz bunu? Hemen bir ölçek kadar kolajenimizi alıyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Üzerine su eklemesi yapıyoruz birazcık ve içiyoruz. İsterseniz bunu yoğurda da katabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Akşam 8.30 civarlarında. Çünkü melatonin biliyorsunuz akşam saatlerinde salgılanmaya başlıyor ve vücut için çok önemli bir hormon. Vücudu temizliyor, kendine getiriyor ve biz bu saatlerde kolajen içtiğimizde işte cildimiz daha güzel geriliyor. Kemik eklem sıkıntılarımız varsa onlar rahatlıyor. İçine limon eklemesi yapabiliriz. Zaten C vitamini içeriyor ama birazcık da limon sıkarsak daha da güzel olur. Bu şekilde karıştırıyoruz ve akşam saatlerinde tüketiyoruz. Ayrıca buna ek olarak takviye ne yapılabilir? Haftada 1-2 kere işte kelle paça çorbası içilebilir. İlikli kemik çorbaları içilebilir. Lahanagiller, işte brokoli tarzı besinler tüketilebilir. Maydanoz, C vitamini, kivi, bunların hepsi tüketilebilir. Bu şekilde hayatınıza geçirirseniz 3 ay içinde ciddi değişiklikler fark edeceksiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basmaya, bu tarzda bilgilendirici videolar istiyorsanız da yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Ayrıca videoda bilgi kutusuna basıp ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.